Toplumda afet duyarlılığının gelişmesi, afet öncesinde hazırlıklı olunması ve olası afetlerde meydana gelen olaylarda arama kurtarma çalışmalarına katılması için kurulan Mahalle Afet Gönüllüleri ve Acil Müdahale Fethiye ekibinin, MAG, yeni gönüllüleri, düzenlenen yemin töreninin ardından sertifikalarını aldılar.
Ekibi gerçekten o bölgeye intikal edebilmek adına müthiş bir mücadele verdiler. Biliyorum sabahın erken saatlerinde onları biz buradan o bölgeye göndermiştik. Ben o süreç içerisinde o bölgedeki yapmış olduğu bütün güzel faaliyetler için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizzat belediye başkanı ve ekibimizle birlikte kendilerini ziyaret ettik. O bölgede çok duygulanmıştım. Gerçekten çok zor şartlar altında o bölgede çalıştılar. Bizler de belediye olarak üzerimize düşen ne varsa onlarla birlikte paylaşmaya özen gösterdik. Zaten ilk geldikleri günler bize MAG'la ilgili faaliyetlerini anlattıkları zaman hiç tereddütsüz onlarla birlikte beraber yürüyeceğimizi, bu bölgede yapılacak ve ülkemizde yapılacak olan bu tür sosyal sorumluluk projelerinin hepsinin içerisinde olacağımızı kendilerine ifade etmiştik. Ve onlarla birlikte çalışmanın ne kadar değerli olduğunu keşke yaşanmasaydı ama 11 ilimizdeki bu büyük felaket sonucunda ne kadar önemli ve değerli olduğunu hep beraber gördük. Onlara belediyemiz olarak bir yer tahsis etmiştik. Orada eğitimlerini yapıyorlar. Beraber MAG'la birlikte bir ortak protokol imzaladık. O protokole de sadık kalmaya bizler özen gösteriyoruz. Ama bu yeterli mi? Benim için yeterli değil. Önümüzdeki süreçte göreceksiniz, çok daha büyük destekleri kendilerine vereceğiz. Ama şu an itibariyle çalışma şartları onlar da biliyor ki yeterli değil. Afet Koordinasyon Merkezi'nde onlarla birlikte onların da değerli fikirlerini alaraktan Fethiye'mizde AKOM Merkezi'ni kuraraktan bu bölgeyi biliyorsunuz birinci derecede afet bölgesi, bu tür afetlere hazırlayabilmek, anında müdahale edebilmek için biz de onlarla birlikte önümüzdeki süreçte proje için arkadaşlarımızın da değerli fikirlerini alacağız. 9500 metrekarelik bir yer tahsisi için talebimiz oldu. Burası Milli Emlak Belediye Hizmet Alanı. Oradan tahsis aldığınız takdirde sizlerin de rahatça eğitimlerini yapabileceğiniz, toplantılarınızı yapabileceğiniz bir alan meydana getireceğiz. Çevre yolunda Çatalhöyük bölgesinde bir alan burası. Bunu hayata geçirebildiğimiz takdirde biz de gittik gördük o bölgede Hatay'da nelerin ihtiyaç olabildiğini tek tek listeledik. Termal kameraların, ses dinleme cihazları ne kadar pahalı olursa olsun mutlaka ve mutlaka bunların tedarik edilmesi gerekiyor. O bölgede yine büyük depolama alanları, hangarlar yaparaktan o bölgedeki 11 bölgedeki ihtiyaçları tek tek listeledik. Nerede eksik kaldık, nerede artıydık, Biz biliyorsunuz AFAD'la birlikte akredite olmak zorundayız. Onlarla birlikte yürümek zorundayız. Buradaki eksikleri tekrar yaşamamak adına ben sizlerin bugün yemin eden bütün arkadaşlarımıza bir kişi daha, iki kişi daha, üç kişi daha bu mahalle afet gönüllülerine katkı sunmanızı istiyoruz. Burada bizim binleri bulmamız lazım arkadaşlar. Çünkü 100 kişi, 200 kişi bu iş için yeterli değil. Ondan dolayı biz binleri ve hatta 2000, 3000'i bulabilirsek bu bölgedeki yaşanabilecek bir afet için anında müdahale edebileceğimizi düşünüyorum. Ve gerçekten bu tür afetlerde de çok katkı sunacağınızdan hiç şüphemiz yok. Hepiniz burada büyük bir sosyal sorumluluk projesine imza atıyorsunuz. Hiçbirinizin bir beklentisi yok. Buradaki arkadaşlarımız da öyle. Hiçbirisi maaşlı çalışmıyor burada. Hepsi gönüllü esas burada çalışıyorlar. Ondan dolayı da ben kendilerine teşekkürü bir borç biliyorum. Bu süreç içerisinde görev süreci boyunca ama bugün ama yarın ne kadar sürecimiz olur bilemiyoruz. Onu milletimiz bilecek, buradaki halkımız bilecek. Ben buradaki görev süreci boyunca hep arkadaşlarımızla beraber olacağımıza, siz biraz önce yemin ettiniz, and içtiniz. Ben de o sözü veriyorum arkadaşlarımızın karşısında da. Hep beraber sizin gibi birbirinden değerli, bu konulara çok hassas olan arkadaşlarımızla birlikte yürüyeceğiz arkadaşlar. Tekrardan bu hassas düşünceleriniz için bugünkü yemin eden bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Öncesinde de mahalle afet gönüllülerine büyük katkılar sunan değerli arkadaşlarımıza, Serhat hocamıza çok teşekkür ediyorum. Hep beraber umarım ki daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.